Celal ben kardeş. Kuduz diye de bilirler. Senin bu kardeşin beni çok iyi tanır.
Oğlum ne diyor bu adam?
Başka! Zaman bekleriz dedim. Çık şimdi.
Dizimizde yeni bir dönem başladı. Bu bölümde merak edilen soruların başında Esme diziden ayrıldı mı? Devran ölecek mi? Dizi final yapacak mı? Videoya geçmeden önce beğenip yorum yaparak dizimizin final yapmaması için desteklerinizi bekliyorum. Devran'ın durumu ve yeni dönem. Devran'ın ömrünün artık sınırlı olduğunu biliyoruz. Ancak bu durum onu daha korkusuz ve tehlikeli bir hale getiriyor. Artık İstanbul'un sefiri diyebilir miyiz? Devran'ın karanlık dönemi başladı ve tüm piyasayı kontrol etme hedefiyle ilerliyor. Son bir engeli kaldı. Kuduz. Kuduz'u yok ettikten sonra hedeflerine ulaşabileceğini düşünüyorum. Bununla birlikte ilerleyen bölümlerde Kuduz ile işbirliği ihtimali görebiliriz. Devran stratejik bir hamleyle önce Kuduz ile çatışacak. Ancak bu süreçten sonra ortak bir zemin oluşabilir. Bu işbirliğini etkileyen başka bir isim de Karga olacak. Hapisten çıkacak olan Karga yeni güç birlikleri kurmaya çalışacak. Ancak Karga'nın Devran ile mi yoksa Kuduz ile mi hareket edeceği büyük bir soru işareti. Dizinin final durumu. Reytinglerin durumuna göre dizinin geleceği şekillenecek gibi görünüyor. Eğer reytingler iyi giderse ikinci sezonu görebiliriz. Bu durumda da Devran ameliyat olup hayatta kalır. Ancak reytingler istenilen düzeyde olmazsa dizi sezon sonunda final yapar. Bu senaryoda da Devran'ın ölümü dizinin de sonu olacak. Esme diziden ayrıldı mı? Devran Esme'ye zarar gelmesini istemediği için onu gönderdi. Bu sayede hem rahat hareket edecek hem de zaaflarından biri ortadan kaldırmış olacak. Esme'nin kesin olarak diziden ayrıldığını düşünüyorum. Ancak karakterin ölmediğini de belirtmek gerek. Eğer dizi ikinci sezon devam ederse Esme'nin yurt dışından gelme ihtimali olabilir. Devran İmre ilişki. İmre'nin Devran'a olan aşkı onu oldukça zor. Ancak bu ikili arasında bir ilişki başlayacağını düşünmüyor. İmre özellikle Esme'nin gittiğini öğrendiğinde harekete geçecek. Eski Devran ile Esme'nin uyumu dikkat çekiyor. Çok tatlıydılar. Fakat yeni Devran ile İmre bence çok farklı bir enerjiye sahip. Peki sizin diziye dair düşünceleriniz nelerdir? Eklemek istediklerinizi yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Teşekkürler, iyi seyirler.